Kasten yaralama sonucunda ölüm meydana gelmişse yukarıdaki maddenin birinci fıkrasına giren hallerde sekiz yıldan on iki yıla kadar, üçüncü fıkrasına giren hallerde ise on iki yıldan on altı yıla kadar hapis cezasına hükmolunacağı Türk Ceza Kanunu'nun seksen yedinci maddesinin dördüncü fıkrasında belirtilmiştir. Burada da yine kasten yaralama sonucunda ölümün meydana gelmiş olması halinde yukarıdaki maddenin birinci fıkrasına giren hallerde dediğine göre seksen altıncı maddesinin maddenin birinci fıkrasına giren bir kasten yaralama eylemi sonucunda eğer ölüm meydana gelmiş ise sekiz yıldan on iki yıla kadar hapis cezasına hükmolacaktır. Burada da yine mahkeme failin kastının yoğunluğu, eylem sayısı gibi bir takım kriterlere dikkat almak suretiyle özellikle Türk Ceza Kanunu altmış birinci maddesinde belirtilen kriterleri ele almak suretiyle temel cezalar arasında bir cezayı takdir edecektir. Üçüncü fıkraya giren hallerde ise örneğin bıçaklı eylem sonrasında yapılan bir kasten yaralama sonucunda ölüm meydana gelmiş ise bu durumda on iki yıldan on altı yıla kadar hapis cezasına hükmolunacağı kanunda belirtilmiştir. Az önce ve her zaman belirttiğimiz gibi hakime takdir yetkisinin verildiği durumlarda meydana gelen zarar ve tehlikenin ağırlığı, failin kastının yoğunluğu, failin daha önceki geçmişteki hali gibi bir takım kriterleri ele almak suretiyle bu cezalar arasında bir cezanın takdiri yoluna gidilecektir.